Kader hoş geldin, iyi misin?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ne zaman gelmiştin? İlk, ne kadar olmuştu? Unuttum ben.
2 ay oldu.
Bugün gene yorgun bir gün, gene ameliyatlar vesaire.
Evet, 2 ay oldu.
2 ay oldu değil mi? 2 ay aslında çok kısa bir süre. Yani bu hastalıkları, bu senin gibi süreçleri toparlamak için 2 ay çok kısa.
Ya,
Ben hem hatırlatmak bakımından hem de birazdan çekim yapacağız ya. Hazırlansın bizim kızımız Feyza. O hazırlansın.
Evet.
Hazırlanırken biraz da konuşalım. Ben öğreneyim senin çekime başlamadan önce neler oldu, neden geldin buraya? Neden gelmiştin buraya? Bir dinlemek istiyorum. Sonra röportajda devam ederiz.
benim boşluğum ağrıyordu.
Karın boşluğu mu ağrıyordu?
Şu sırt arkamda.
Yan boş. Hı hı.
Oram ağrıyordu 4-5 senedir.
Bir yüksek sesle söyle, duyayım bir.
4-5 senedir boşluğum ağrıyordu.
Hı hı.
Bütün hastanelere gittik. Hiçbir çare bulamadılar. Bir sürü kan tahlili, MR'lar, tomografiler çekildi.
Ya her gün mü gidiyordun? Haftada bir mi, ayda bir mi giderdin?
Yok. Ayda bir sefer giderdim yani.
Acile gittiğin olur muydu?
Gitti oldu.
Kaç defa acile gitmişsindir?
3-4 defa gittim.
En son ambulansla gitti zaten.
Ambulansla gittin.
Hı hı.
Hep böyle gündüzleri doktora giderdin.
Evet.
Tomografiler, dahiliye doktorları, gastro
Hı.
Dahiliye.
doktorlar, böbrek
Evet.
Hepsi.
Evet.
doktorlar, kadın doğumcular.
Evet.
Hepsine gittim hocam.
Hepsi.
Hepsine gittin.
Ortopediye bile gitti hocam.
Günün sonunda ne dediler? Olmuyor artık mı dediler?
Yok bir şey bulamadılar yani ağrıyı bir türlü kesmediler. Kesilmedi yani. Ağrı kesi falan içsem de hiç ağrım kesmiyordu.
Hı.
Sürekli devamlı ağrıyordu. Oramda bir ağrı vardı.
Genel cerrahiye de gittin daha önce.
Evet.
Gittim.
Hepsine. Ortopediye gittin.
Evet.
Ürolojiye gittin. Kadın doğuma gittin.
Evet.
Dahiliyeye gittin. Gastroya gittin. Genel cerrahiye gittin.
Gastroenterolojiye gittik. Evet.
Pratisyene gittin.
Evet.
Evet.
O oraya gönderdi, o oraya gönderdi. Kimisi bel fıtığı dedi. Belimle hiç alakası yok. Yani boşluğum ben hani ağrıyan bir yeri biliyorum.
Evet.
Belimle hiç alakası yoktu. Böbreklerimde hani kan tahlili falan yapıldı. Hiçbir şey bulunmuyor.
5 yıl boyunca ama o zaman da çok geldiğinde ben hatırlıyorum. Sen böyle zayıf, düşkün.
Evet. Yani herkes
O sırada
İlk ayda kilo aldın mı?
aldım.
Kaç kilo aldın?
Yaklaşık 2,5 kilo aldı. Kas artışı aldı. Hiç yağdan yok.
Kas artışı ve zindelik gelmiş.
Evet.
Yüzüne de renk gelmiş maşallah.
Evet.
biz 4-5 senedir gidiyoruz işte. Yani ayda bir sefer gidiyoruz. Gitmediğimiz İzmir'de hastane kalmadı.
İyi de günün sonunda burada Oncolive Klinik başına tabii bizim bütüncül tıp savunuyoruz.
Öyle diyeyim sana yani. Vallahi
Her tür hastalığa bakıyoruz burada.
evet.
Evet.
Ekibimiz çok güçlü de.
Evet.
Ama bizim Bize nasıl geldiniz? Yani kim gönderdi?
Ya size nasıl geldik? İşte benim hanımın ağrısı 4-5 senede sürünce, çünkü hep artık başladık doktor aramaya. Hani
Çare bu.
Hı hı.
bize diyorlar hep oraya gidin, buraya gidin, işte şu özele gidin, bu özele gidin. Öyle konuşurken bizim bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine şey yaptık. Sizin isminize ulaştık.
Kim?
Bizim iş yerinde çalıştığım muhasebeci arkadaşım var.
Hı hı.
Muhasebeci kızımız. Onun vasıtasıyla size şey yaptık.
Ne dedi size?
Ya çok ünlü bir doktor yurt dışından muayene olmaya geliyorlarmış Muharrem abi dedi.
Hı hı.
Kader abi sen ona bir göstersen iyi olur dedi. Çünkü belki dedi bu bulabilir dedi. Yani gerçi gitme.
E sen demedin mi?
Ya vallahi hiçbir şey demedim. Dedim eğer öyle bir şey varsa, yalnız bana şunu söyledi. Randevu almak çok zor dedi. Ben çünkü şunu da söyledi bana. Annemi götürecektim ben dedi.
Hı hı.
Randevu bulamadığım için dedi annemi götüremedim ona ama dedi. Kader abla için dedi biz biraz zorlayalım. Eğer bulabilirsek dedi ona götür. O kızımızın sayesinde sizden randevu aldık.
Bir de bu C19.9 yükselmiş herhalde falan.
Öyle. Tabii.
Safra yolları falan.
Aynen, aynen.
Oradan da sen mecburen gideceğim.
Evet.
Acaba safra yolu kanseri mi diye ondan da korktum herhalde.
Evet.
Ya ondan da korktuk. Şimdi hani konunuz da onun üzerine olduğu için dedik ki görmesinde fayda var. Çünkü yok yani şu an kimi bulsak gidecektik yani. O yüzden sizin isminizi de duyunca, sizin konunuz da olunca o yüzden gelmeye karar verdik.
Hı hı.
İyi ki de gelmişiz.
Geldikten sonra buraya geldiniz. Tabii selamünaleyküm. Aleyküm selam. Muayeneye girdiniz.
Aynen öyle. Aynen. Muayene.
Ben iki konuşmadan sonra
Vallahi zaten siz o gün detaylı şey yaptınız zaten. Yani bir detaylı dinleyince detaylı dinleyince zaten bizi de o memnun etti işin açıkçası.
dinleyince, daha dinleyince hiç test yapmadan.
Ben o gün eşime de söyledim. Hani şimdi biz diğer doktorlara da gittik. Hemen bakıyor, ediyor, şuyun vardır, buyun vardır, git kan tahlili yaptır, gel diyor. Yaptırıyor, temiz diyor, senin bir şeyin yok diyordu, gönderiyordu.
Evet.
Ama siz hiçbir tahlil yapmadan burada konuşaraktan, daha detaylı dinleyerekten,
Hı hı. Hiç tahlil yapmadık. Sadece dinleyip. Çok derin doktorum ben de yani.
dinleyerek, işte neydi ona da
Öylesiniz hocam.
<laughs>
anlatarak,
Bunları şimdi röportajda hepsini anlatalım.
muayene, hani muayene olarak onu yaptığınız için yani bize de şey geldi, ılımlı geldi. Ben inandım zaten. Yani Şule Hanım'a da şey yaptık zaten.
Ne Şühede Hanım.
Şule Hanım'a da.
Evet.
Hı.
Ne demiştim ben o gün? İki ay oldu daha gerçi ama hani senin söylemen için onları hatırlayalım.
Ya şöyle, şunu biliyorum.
Şimdi birazdan röportajda konuşuruz.
Şöyle dediniz. Hatta diğer odaya aldınız. Hani orada bir muayene edelim dediniz. Orada hani senin ölümcül bir şeyin yok. Yani çok kötü bir hastalık ağrısı değil bu.
Hı hı.
Siz ya yani sizde kas rahatsızlığı var, ya ne bileyim deri hastalığı var, ya da yani bir karın içi zarı sıkıntısı olabilir. Bunları da araştırıp bulacağız. Ama korkulacak bir şey yok dediniz. Çünkü çok böyle aşırı Ne diyeyim hani ölümcül bir şey olsa zaten bu sene götürürdü dediniz. Bu sene 4-5 senedir çekiyorsa öyle bir şey demiştiniz.
Evet. Ama ondan sonra o bağırsakların irritasyonu vesaire, onları irritable bağırsak sendromu, yediği yemeğin huzursuzluğunu vesaireyi kavrayınca Şüheda hocamız da sağ olsun.
Ha, evet. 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 Ha, ondan sonra Şühede Hanım'a yönlendirdiniz.
Şimdi, evet.
Hani bir şeyleri çekimini falan mı yapın, bir şeyler yapın dediniz. O an hatırlamıyorum.
Vücut ölçümlerini yapalım.
Ondan sonra sağ olsun Şühede Hanım da 2 aydır bizimle ilgilendi. Çok iyi de ilgilendi yani.
Üçüncü hafta zaten belli oldu şey.
Yani 3.
Evet, üçüncü hafta.
haftada belli oldu ağrının azalmasından dolayı çok sevindik yani.
Çok basit bir şeymiş ama boş kaç sene.
Hani iyi ki de gelmişiz hocam. Ne diyeyim?
Sen çekim yapıyor musun bu arada? Evet mi?
Evet.
Sevgili dostlar merhabalar. Biz şöyle bir önce Kader 2 ay kadar önce bize gelmişti. Ben hatırlıyorum.
Hı.
Biraz da şöyle toplayalım, ondan sonra özetleyelim sizin için diye Damdan Düşenler'de sohbete başlamıştık ama Kader'in bir kere eli yüzü çok güzelleşmiş.
Hı. Hı. Evet.
Eşi kıskanmaya başladı mı eşim biraz fazla da?
Yok. Dışarı çıkarmıyorum şimdi.
Evet. <laughs> Yasakladın mı?
Yanımdan ayırmıyorum.
Evet. Kader gerçekten anlattığı gibi neredeyse 5 yıldır karın ağrısından muzdarip, gerçekten çok düşkündü.
Çok kötü.
Hem psikolojik olarak hem sosyal olarak depresyon görüntüsü her halinden belliydi.
Evet.
Ama pek çok anlattıkları gibi doktora gitmişler. Ben hani bir özeti yapalım da size aktarayım diye başlamıştık.
Evet.
Size şimdi anlattığı gibi oradaki tanıdıkları bizim adımıza ulaşmış.
Evet.
Ya gidin bir konuşun bakalım, randevu alabilirseniz demişler.
Evet.
Onlar da bir şekilde randevuyu koparıp gelebilince tam da anlattıkları gibi ben hatırlıyorum.
Evet.
Masada sadece önce bir onları dinledik. Uzunca bir dinledim.
Evet. Evet. Detaylı.
Aileyi dinledim. Eş ne iş yapar, hanım ne iş yapar.
Evet.
Depresyonundan köklerine kadar, onun yörük kökenli olduğunu kadar hepsini, öyle de olunca alt kodlarda gluten intoleransı, laktoz intoleransı olabileceğini genetik olarak, sıfır test bu arada.
Evet.
Kan testi yok, alerji testi yok, irritabilite testi yok, fonksiyonel tıp adına o maliyet gerektiren testler yok.
Evet. Evet.
Sıfır testle tabii bu alt kodları inince, sosyolojiye inince, aile yapısına inince zaten onu okuduk.
Evet.
Onu okuyunca da yine de bir muayene edelim dedik. Anormal bir patoloji olabilir. Tabii birkaç tane film görelim sonradan dedik ama gözden kaçan bir patoloji olmasın.
Evet.
Nihayetinde <clears throat> aslına bakarsanız irritable süreç olduğunu ve bağırsakların gerçekten sisteminin bozuk olduğunu, bir de ağrı özgüvende olmayınca acaba ben kanser miyim vesaire, bir de hani güvenilir bir doktorda iyi bir diyalog kurunca onun da motivasyonuyla Artık en nihayetinde artık psikiyatre gitmeye
Evet.
Evet.
başlamıştın.
Evet.
Hiçbir doktor iyi gelmediğine göre psikiyatriye başlamıştı.
Tabii tabii. Evet.
Öyle olunca tabii ki bütüncül tıp adına iyi bir diyalog. Daha ilk ay oldu.
Evet.
Ve günün sonunda sevgili dostlar Şühede Hanım sorumlu diyetisyenlerimizden. Şühede Hanım tabii hemen hızlıca masaya aldık. Pek çok profesyonel arkadaşımız da tabii ki bu süreci biliyor. Şühede Hanım hemen hızlıca bizim kas yapısını, yağ oranlarını, tüm ölçümlerini gerçekleştirdi. Tanıştılar. Karşılıklı tanışma ve güvenişme. Güvendiler birbirlerine ve Şühede Hanım hızlı bir şekilde eliminasyon diyetine başladı. Onu geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Özellikle ne yaptığını soracağım birazdan. Hem damdan düşenler adına bu tür ciddi irritable bağırsak sendromu olan ve şiddetli karın ağrısı çeken insanların 2 ay gibi sürede bu kadar güzel, keşke önce sonrası olsaymış, nasıl toplayabildiğini dinleyeceksiniz damdan düşenler. Hem de profesyonel arkadaşlarımız, özellikle diyetisyenlerimiz, hatta dahiliyecilerimiz, hatta fonksiyonel tıpla ilgilenen yine doktorlarımız da Şühede Hanım'ın uyguladığı tedavi ve takip protokolünü hastayla birlikte nasıl yaptığını birazdan ondan da dinlemek isteyeceğim. Velhasıl 2 ay gibi kısa bir sürede, 4 hafta gibi kısa sürede hem vücuttaki hantal yağı atmış olduk, hem yaklaşık 2,5 kilo kadar kilo almış oldu. Hem yüzünün cilt oldukça iyileşmiş, hani fevkalade parlamış o çok şey. Moral yerine gelmiş, özgüven yerine gelmiş. Tarzı, kendisi, duruşu, saçını daha keyifli topladığı aşikar. Dağınıktı çünkü ilk geldiğinde o kadar değildi. Yani artık yok denici, kendinde bile değildi. O da yerine gelmiş. Çünkü 24 saat karın ağrınız var. Tabii ki kendinize bakacak vaktiniz olmaz.
Evet.
Velhasıl damdan düşenlerde bugün çok özel bir misafir Kader, bizim Kader Boztepe. Tabii ki nütrisyon grubumuzun, Oncolive Kliniğin nütrisyon grubunun bütüncül tıp adına onkolojik vakalarla birlikte aynı zamanda irritable süreçte, irritable da demiyoruz biz onu. Yani aslında halk arasında bilinen haliyle irritable bağırsak gibi durmakla birlikte tüm bağırsak alerjisi de denebilir yani ya da reaksiyonu da denebilir. Çünkü çok fazla gıdanın artık pek çok özelliği değişti. Dolayısıyla da onun eliminasyon tekniğiyle Yeniden aynı gıdaları vererek şu anda hemen hemen sadece süt hariç tüm gıdaları tekrar başladın.
Tabii hepsine başladık.
2 ay gibi sürede unutturdun vücudun irritasyonunu yani. Peki yeniden alerji olabilir, yeniden irritasyon başlayabilir. Ama tekrar tekrar bunu yapmamak lazım. O yüzden hani özgüvenini arttırıp da hani sütün mesela çiğsini içemiyorum ama pişirdiğimde içiyorum deyip gene onun içinde laktoz kalır gene, demek onu iyi ayarlamak lazım. Peynirleri iyi ayarlamak, yoğurdu iyi ayarlamak, süt ürünlerini. Gluten mesela her zaman için şişkinlik yapacak. Karbonhidratı artık almıyor, yük senin. Yani onlar kardeş zaten. Bir de GDO'su değiştirmiş bu buğdaylar vesaire. Hepsi gluteni iritasyon yapıcı, şişirici malzemeler. O yüzden naçizane benim söyleyeceğim, yani özgüveninizi arttırıp hepsini geri başladık. Sadece süt kaldığı da kabul etmemek lazım. Ben şahsen etmiyorum. O yüzden gluteni de özellikle akşam 6'dan sonra 7'den sonra gluten asla alınmamalı diye düşünüyorum. Beslemeler sabah zaten bizim ilkel hayatımızda. Velhasıl sevgili dostlar, ciddi bir durum. Kader, teşekkür edecek misin Şüheda Hanım'a?
Çok teşekkür ederim. İyi ki gelmişim. İyi ki sizi tanımışım hocam.
Hocam teşekkür ederim.
Şüheda Hanım, hocam hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk hocam.
Her zaman buradasınız ama programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önemli bir tecrübe, önemli bir teknik. Sıfır maliyet, sıfır muayene maliyeti, sıfır kan testi, sıfır alerji testi, sıfır fonksiyonel tıpla ilgili popüler testler, sıfır ilaç, hiç ilaçsız, sadece
Evet.
Tabii.
eğiterek iyileştirmek. Sıfır maliyet değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yol parasından başka bir maliyetiniz olmadı.
Aynen öyle. Yok, başka hiçbir şeyimiz olmadı.
0 liraya sadece muayene ücretiniz oldu o kadar.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sıfır maliyetle hiçbir şey, hiçbir ilaca, hiçbir şeye para vermeden, hatta yemeği falan da kestiğiniz için oralardan da sen kâra geçmişsindir evde.
Sıfır maliyet. İhtiyaç duymadan sağ olsun. Bilmiyorum artık.
Evde ekmek sayısı azaldı mı? Ne oldu? Bir şeyler yaptın yani.
Ya biz çoluk çocuktan yiyoruz da hanım tabii dikkat ediyor.
Evet.
<laughs> Hanım dikkat ediyor.
<laughs> Tabii. Şeyda hocam, bu nasıl oluyor da 0 liraya bu kadar mutlu bir yüze ulaşıyorsun?
Hocam şimdi Kader Hanım aslında çok güzel bir örnek. Hani özellikle bugün ben sizinle de görüşmesini istedim. Çünkü çok kısa sürede biz bu verimi aldık. Yoksa bu diyet programını, eliminasyon diyetini biz burada yüzlerce hastaya uyguladık bu geçtiğimiz yıllar içerisinde. Hani protokoller, uyguladığımız tedaviler aslında hastalığını belirledikten sonra cevap alacağımız potansiyeli biliyoruz.
Evet. Evet.
Yani hangi hastaya bu diyetler uygulanmalı veya hangi hastaya uygulanmamalı kısmında artık emin adımlarla ilerliyoruz. Buradaki en büyük etken de çekimleri sizin görmeniz. Hastanın burada kanserle ilgili bir soru işareti olabilir ya da kan tahlillerinde farklı bir bulgu.
Beyin fabrika ayarlarını düzeltmek öncelikle.
Aynen öyle. Şimdi hastanın o gerginliği, o ilk tedirginliği burada sizin sayenizde o görüntülerle beraber netleşiyor.
Hı.
O yüzden biz hastanın o popülasyonunu da iyi ayıklayabiliyoruz. Yani her C19.9 olan eliminasyon diyeti şeklinde değil tabii ki ama burada hocanın gördüğü görsel, burada gördüğü çekimler, yapılan
Hı.
Yardım edeyim sana.
çekimler.
Hı.
Sevgili dostlar, Şüheda Hanım diyor ki hocam bizim işimizi kolaylaştırıyorsunuz. Siz hastalar geldiğinde beyinlerinin fabrika ayarlarını değiştirip beyinlerini yeniden format atıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Biz sadece meselenin eliminasyonunu yönetmek kalıyor demek istiyor.
Şöyle oluyor hocam.
Çünkü Kader ilk buraya geldiğinde kader kurbanı olduğunu düşünüyordu ve kanser olduğunu
Evet.
Evet.
düşünüyordu. Kanser olmadığını ikna edince karın ağrıları, irritasyonda aslında irritasyonun da ona bağlıyordu. Ama kanser değilsin, bu bir irritasyon deyince onu öğrenince buyurun.
Evet. Hı.
Yani tedavide netlik anlamında burada en önemli elimizin kuvvetlendiği nokta bence bu. Çünkü birçok yerde eliminasyon diyetleri dışarıda sağda solda yapılıyor ama hangi hastaya ve ne için yapıldığına dair netlik alabilmesi için buradaki sizin payınız ve dahiliye doktorumuzun payı tabii ki çok büyük. Şimdi burada biz netliği kazandık, elimizi güçlendirdikten sonra hastaya o diyeti uygulamamız gerektiğini artık biliyoruz.
Evet.
Ya da hasta geldiğinde evet patolojik bir rahatsızlığı yok bu hastanın. Evet bu hastanın kan tahlillerinde biz patolojik bir bulgu saptamadık dediğimizde evet bu diyeti uygulayabiliriz. Çünkü eliminasyon diyetlerindeki en büyük yapılma nedeni diyeyim. Bu ağrılar, devamlı şikayetler, geçmeyen kramplar, 5 yıldır bu ağrıyı çekiyorsunuz.
Evet.
İlk geldiğinizde evet hocanın da gördüğü, gözlemlediği doğru. İlk geldiğinizde çok öz bakım sıfır çünkü
Öz bakım sıfırdı.
Evet.
devamlı ağrılar var ve inanmıyordunuz da ilk
Evet.
Yani
geldiğinizde.
Evet.
geçmez artık diyordum ben.
Evet geçmez. Hele ki ilk görüştüğümüzde hani ben bir sürü doktora gittim.
Hı. Evet.
Ben 5 yıldır doktor doktor geziyorum.
Evet.
Bir sürü ilaç kullandım ve hiçbirinde bir verim alamadım.
Hı.
Şimdi burada da temiz çıktı.
Evet.
Bunun sebebi ne olabilir?
Evet.
Bu diyetle mi geçecek?
Kesin kanserim, doktorlar anlamıyor.
Evet. Evet.
Doktorlar anlamıyor. Kesin bir şey çıkacak, başka bir şey çıkacak.
Hı.
Sadece diyetse neden 5 yıldır bana bunu kimse söylemedi? Bu
Evet.
Evet.
cümleler sonrasında kurulduğumuz cümlelerdi. O yüzden ilk hafta daha tedirgin başladık. İlk hafta böyle alıştık.
Evet.
Evet.
Hem sizin orada hem hastanın psikolojik olarak da çekimler doğrultusunda da verdiğiniz destekle beraber hastayı ilk hafta, yani Kader Hanım'ın ilk hafta güzel bir tanışma sürecimiz oldu.
Evet.
Aldığı besin gruplarının tüketim kayıtlarını daha önce slaytlarda bizim sunumlarımıza bahsettiğimiz şekliyle başladık.
Evet.
Sonra da eliminasyon sürecine başlattık. O eliminasyon sürecinde bağırsakları irite edebilecek olan besin gruplarını tek tek elimine ettik aslında.
Evet.
Hani burada alerjen besin grupları yine vardı. Elimine ettiğimiz gluten ve gluten içeren bütün gıdalar vardı. Laktoz, laktoz içeren besin grupları vardı.
Evet.
Şeker içeren besin grupları, bazı meyve ve sebze gruplarının hepsini çıkarttık.
Evet.
Gün gün daha net bir listeyle başlattık. Hem de uyumumuzun %100 olduğundan emin olabilmek için.
Evet. Evet.
Sonra hafta hafta baktık. 3. haftadaydık daha. 3 haftaya kadar Kader Hanım hala daha İyiyim, daha emin değilim, işte bilmiyorum, ağrılarım geçti gibi ama ara ara devam ediyor konuşmaları yapmıştık.
Evet.
Üçüncü haftadan sonraki her görüşmemizde çok iyiydi.
Evet.
Hem moral motivasyon olarak çok iyiydi, ağrıları geçtiği için artık zaten çok iyiydi. Diyete alıştı, diyet yapmaya alıştı, spor yapmaya başladık bununla beraber. Hem hayata karşı motivasyonumuz değişti, o acılar, ağrılar ortadan kalkınca. Hem de sağlıklı beslenme döngüsünde yavaş yavaş o adımları kuvvetlendirmeye başladık. Yani beslenmenin gücünü gördük diyebilirim özellikle Kader Hanım'ın bu geçirdiği program boyunca. Umarım bu süreç hiç aksamadan devam eder. Biz yine görüşmelerimize devam edeceğiz zaten ama hani bu eliminasyon süreci ömür boyu yapılabilecek bir diyet mantığı olmayabilir.
İnşallah.
O yüzden takiplerinin düzenli gitmesi lazım. Yani diyet kısıtlamaları gerekli görüldüğü yerde tabii ki ama gereksiz yere yapılan kısıtlamalar bir süre sonra vitamin, mineral anlamında eksiklikler doğurabiliyor. Bunları da kan testleriyle beraber kontrol edip yine buradan desteğimizi alıp devam edersek hiçbir problem çıkacağını düşünmüyorum uzun vadede.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eline, diline sağlık. Şimdi sevgili dostlar, tüm dünyada fonksiyonel tıp adı altında ciddi manada eliminasyonlar görüyoruz. Özellikle metabolik sendromlu insanlarda sonucu tedavi etmeye yönelik, mesela glikozu regüle etmeye yönelik ciddi manada kısıtlamalar görüyoruz. Aynı şekilde enflamasyonu kontrol altına almaya yönelik ciddi manada kısıtlamalar görüyoruz. Bu kısıtlamalarda ciddi manada kwashiorkor dediğimiz sendromik hem beynin atrofiye giden sendromik hem karaciğerin atrofiye giden NASH kökenli hastalıklarla karşılaşıyoruz.
Evet.
O yüzden bu popülist diyetler, popülist fonksiyonel tıp felsefeleri vesaire gerçekten çok tehlikeli, bilinçli olunmadığı sürece.
Maalesef.
Pek çok hasta geliyor biliyorsun aynı zamanda.
Çok fazla.
Eliminasyon derken enflamasyonu önleyici gıda ya da karbonhidratı tamamen elimine edici felsefelerden bahsetmiyoruz. Sizin de dediğiniz gibi hocam dengeli beslenmeden bahsediyoruz. Önce karın ağrısını geçirdikten sonra mesela o bizim kliniğimize gelen fonksiyonel tıp adı altında buraya gelen pek çok hastada ben görüyorum, dış merkezde almışlar. Düşkünleşmiş, bakışları bitmiş, teninin pullanmış, vitamin eksiklikleri vesaire.
Kesinlikle kas kaybı.
Hiçbir şey yemeyip sadece şu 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 elementler alacaksın noktasında. Ama senin şu yüzünün canlılığı ve rengi meselenin ne kadar dengeli olduğunu da işaret ediyor klinik anlamda. Bunlar çok popülist olacak yakın zamanda. Demek ki çok iyi profesyonellerle kolabore yapılarak süreç yönetilmeli. Popülist anlamda sadece size bir çuval yeni ilaç veriyoruz ve tüm bu ilaçlarla siz takip edeceksiniz diye fonksiyonelcilerin en büyük geliri biliyorsunuz. Şeyden liste liste verdikleri
Evet.
O şeyler, malzemeler yani büyük de maliyet tutuyor. Ben onları geçen bir hastamız getirdi, listede gördüm.
Çok pahalı hocam.
Yani 8-10 lira, 15 liralık böyle öyle gıda takviyesi listeleriyle geliyor hastalar.
Var. Var. İçeriğine bakınca çok üzülüyorum ama var.
İçin, evet. Onlar da çok kötü. Tabii ki adamlar bir yandan da kapital yönetmeye çalışıyorlar. Yani ekonomi yapmaya çalışıyorlar belki de kendilerini. Ben burada eleştireceğim, kusura bakmayın. Ama biz bırakın bizden gıda takviyesini, evdeki gıdaları bile azaltarak ve dengeleyerek yani hem aile ekonomisine
Evet.
Hayat pahalı hocam.
hem ülke ekonomisine katkı sağladık.
<laughs> Şey yapıyorsun. Katkı sağlıyorsun.
Gerçek bir homeostaz başarı hikayesi bence.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bence de hocam.
Gelmiş geçmiş olsun.
Ama sizin sayenizde oldu. Yani teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim.
Sen bugünden sonra artık evde kavga çıkar, bu haline dışarı çıkamazsın diye.
En azından evet, evet, büyük bir ihtimalle <laughs> zaten tartışmamız eksik olmuyor.
Ha? <laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, artık tartışmalar devam edecek.
Evet hocam, çok sağ olun.
Sevgili dostlar, damdan düşmeyin. Ama bu hikayeleri damdan düşenlerde bizim en azından YouTube kanalında takip edin. Biz bu paylaşımları ben artık son dönemde bir kamu spotu olarak düşünüyorum. Yani fonksiyonel tıp adına çaktırmadan bir kamu spotu yerleştiriyoruz. Ne bileyim, anormal testler ve paralar harcanıyor, yüksek maliyetli. Onlar adına devletin parasını, aile ekonominizin parasını sağda solda testlerle çarçur etmeyin demek istiyoruz. Bu da kamu spotu.
Evet.
Ekonomiye katkımız olsun.
Evet hocam.
Sıfır maliyetle bugün burada bu kadar böyle ciks ve tatlı duruyorsanız
Aynen.
Sayenizde.
bence hem ekibimiz adına hem tıp adına hem de ülke ekonomisi adına bile katkı.
Evet.
Hepinize gelmiş geçmiş olsun.
Çok
Çok sağ olun hocam.
Sevgili
sağ olun hocam.
Çok.
dostlar, sizlere de gelmiş geçmiş olsun. Lütfen kanalımızı bir kamu spotu yayınlayan kanal gibi düşünün. Dostlarınıza tavsiye edin. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Abone olmayı aynı zamanda.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.